Мимо сытого села шитого по Байкалу, Байкалу батюшке изукрашена, да расшитая, плывет лодочка, плывет ладушка, легко
Baykal Gölü dünyanın en derin ve en eski gölüdür. Suyu o kadar temizdir ki şişelere doldurulup doğrudan satılabilir.
в нецветные шелка.
Baykal Gölü'ne üç yüz otuz altı nehir akar. Ancak sadece bir tanesi dışarı akar. Ankara Nehri. Baykal Gölü dünya yüzeyindeki tatlı suyun yaklaşık yüzde yirmisini içerir ve Rusya'nın Sibirya bölgesinin güneyinde, kuzeybatıda Irkutsk Oblastı ile güneydoğuda Buryat Cumhuriyeti arasında Irkutsk şehri yakınlarında yer alır. Adı birçok yerel balıkçı tarafından da doğrulanan balık bakımından zengin anlamına gelen Türk Baykal kelimesinden türemiştir. Bölge oldukça soğuktur ve yıllık ortalama sıcaklık sıfır derece civarında seyretmektedir. Buranın Sibirya olduğu düşünüldüğünde iklim koşulları oldukça ılımandır. Burada beklenmedik bitki örtüsü bulunabilir. Yıllık ortalama sıcaklığın sıfır nokta dört dereceye ulaştığı Peşanoy Körfezi, Baykal boyunca en sıcak yerdir. Ancak bitki örtüsü burada ilgi odağı değildir. Yerel halkı en çok ilgilendiren şey balık ve balıkçılık. Gezegenin en büyük tatlı su balığı kaynağının ayaklarının altında olduğu düşünüldüğünde bu pek de şaşırtıcı değildir. Izgara balık temel gıdadır ve herhangi bir partide ya da bir araya gelmede eksik olmaz. Yerel lezzetleri ise sadece Baykal Gölü'nde bulunan tütsülenmiş omul balığıdır. Omul önce dilimlenir, sonra iki gün boyunca saklanır ve son olarak tütsülenir. İlk etapta tütsülenmiş omul balığının pişirilmesi planlanmaktadır. Baykal Gölü'nün dört bir yanında hayat bir teknede olup bitenlerin etrafında dönüyor. En azından balıkçıların iddiası bu yönde. Gün batımında mutfaktan taze hazırlanmış balıkların kokusu yayıldığındaysa bu neredeyse inandırıcı görünüyor. Bir balıkçının hayatı romantik bir hayattır. Baykal en iyi teknenin güvertesinden keşfedilir. Uçsuz bucaksız gölün ortasında yüzerken kendimizi tamamen sükunete bırakabilir, gölün ve çevrenin ne kadar muhteşem olduğunu fark edebiliriz. Tekne üzerindeyken durabilir ve ilgimizi çeken her şeyi keşfedebiliriz. Sarp kayalıklar neredeyse hipnotize edici.
Derin, ürkütücü ormanlarsa sisle örtülü. Gölü çevreleyen manzara sürekli ve dramatik bir şekilde değişiyor. Her birkaç milde bir kayalık uçurumlar yerini açık düzlüklere bırakıyor. Arada sırada birkaç atın otladığı ıssız çayırları da beğeniyle izleyebiliyoruz. Böylesine muazzam bir alan, yoğun kalabalık koşullarda yaşamaya daha alışkın olan insanlar için neredeyse bunaltıcı görünebilir. Böyle bir inzivadan sıkılırsanız, Turbaz adı verilen birçok geleneksel ahşap kulübenin bulunduğu Kujir köyüne bir ziyaret, sohbet ve biraz sıcaklık için uğrayabilirsiniz. Isınmanın en iyi yolu bir kadeh vodka içmektir. Ama sıradan bir vodka değil. Yerliler vodkalarını sütten damıtıyor. Ana madde dışında damıtma işlemi diğerlerinden çok farklı değil. Ateş yakılır ve ekşi yeterince ısınıp damıtma işlemi başlayıncaya kadar kazanın altına odun eklenmeye devam edilir. Ve bitmiş ürün olarak bilinen rakuşka hazırdır. Yerel halk pek detaycı değildir ve bu yüzden bu tuhaf karışım yeterlidir. Çocuklar babaları üzerindeki etkisini merakla izliyorlar ama bu insanlar çok dayanıklı. Burada hayat kolay ya da rahat değil ama yerliler buna alışkın. Göz alabildiğine uzanan tek bir asfalt yol bile bulunmuyor. Ulaşım toprak yollarda gerçekleşiyor ve bu nedenle tekneyle ulaşımın çok daha rahat ve konforlu olması anlaşılabilir bir durum. İnsanlar göle yakınlar. Gölün suyuna güveniyor ve onu anlıyorlar. Hatta karşılığında göl onları ödüllendiriyor.
Baykal'da balık çok bol. Tek gerçek utanç, balık işleme tesisinin kapanmış olması. Eskiden hem iş imkanı hem de yakalanan balıklar için bir pazar sağlıyordu. Kötü bir günde bile balıkçılar evlerinin geçimini sağlayacak kadar balık yakalıyor ve satacak çok şeyleri oluyor. Mersin balığı ve omul da dahil olmak üzere elliden fazla balık türü burada yetişmektedir. Baykal Gölü boyunca balıkçılık herkesin bebeklikten itibaren uyguladığı bir şeydir. Güzel Baykal Gölü'ne veda etme vakti geldi. Günlük hayatımızda kullandığımız standartların Sibirya'da geçerli olmadığını kesinlikle keşfettik. Burada her şey daha büyük, daha geniş ve daha uçsuz bucaksız. Belki de insanlar burada daha dost canlısı. Çünkü telaşlı medeni dünyadan uzaktalar. Burada insanlar tamamen kendilerine güvenmek zorundadırlar ve başarısızlıklarından ya da başarılarından kendilerinden başka kimseyi sorumlu tutamazlar. Büyük çayırlara, karanlık ormanlara ve bu büyük, kocaman güzel göle son bir kez bakmanın tadını çıkarıyoruz. Büyük Baykal'ın kıyıları boyunca son yolculuğumuza çıkalım. Krugo Baykalka olarak bilinen tek gözlü, tek yönlü demiryolu. Bu demiryolu on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Çar üçüncü Alexander tarafından inşa ettirilmiş. Hat neredeyse doksan kilometre uzunluğundadır ve dönemin en iyi İtalyan tünel mühendisleri tarafından inşa edilen yaklaşık kırk tünelden geçmektedir. Krugo Baykalka, İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar Rusya'yı Sibirya ve Uzak Doğu'ya bağlayan tek demiryoluydu. bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz kırk dokuz yılları arasında Krugo Baykalka'nın yerine Trans-Sibirya Demiryolu olarak bilinen yepyeni bir elektrikli demiryolu inşa edildi. Sonuç olarak Krugo Baykalka hemen kullanılmaz hale geldi. Bugün Baykal Ekspresi adı altında sadece turistlerin gezip görmesi için hizmet vermektedir.